Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün lahana sarması yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bir lahana vardı, böyle ben dörtte böldüm. Böyle daha kolay olur. Ben bunları haşlayacağım şimdi. Ben bunu haşlayacağım. Ben bu parçayı haşlayıp sarma yapacağım. O diğer parçaları da haşlayıp onları salamura yapacağım. Hepsi çoktur. Kışın için ilk sonbaharda çok lezzetli olur. Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi haşlayacağım şimdi. Lahanayı haşladım. Şimdi içini hazırlıyorum. Yağımı ekledim. Soğan, sarımsak ekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımız pişsin. Soğanımız da pişti. Bir kaşık biber salçası, bir kaşık domates salçası ekliyorum. Salçamı da ben kendim yapıyorum. 3-4 saat kaynatıyorum. O yüzden şimdi fazla pişmezse de olur. 2 bardak pirincim var, bir bardak bulgurum var. Yıkadım, bunları da ekliyorum. Baharat ekliyorum. Karabiber, pul biber, toz biber, reyhan, sumak. Kimyon.
Maydanozu ekliyorum. Ben bir bardak böyle su ekliyorum. Ben bir bardak daha ekleyeceğim. 2 bardak böyle kapatacağım. Suyunu çeksin. Ben şimdi sarmamı yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Tenceremin altına böyle maydanoz sapı koyuyorum. Hepsi sarıp hazırlayacağım. Şimdi sarmalarımı böyle sardım. Bir çay bardağı sıvı yağ gezdiriyorum. Ben salçalı böyle suyumu hazırladım. Tozunu da atmıştım. Suyunu da ekliyorum. Ekledim.
Kapağını kapatıp pişmeye bırakıyorum ben. Sarmamız da çok güzel oldu. Böyle tadına baktık. Çok güzel pişmiş. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.